Eniştem memnun musun? Nasıl? İyi bakıyor mu sultan sana?
Eskiden programlarıyla, dizileriyle hepimizin büyülenmişçesine baktığı o tek kanallı ekrandan hayatlarımıza eşlik eden sanatçılar vardı. Kavruk Hasan'la başlayıp Yengeç Hüseyin'le devam eden Savaş Yurttaş onlardan biriydi. Sinemadaysa sosyal mesajı olan politik filmlerin oyuncusuydu. Tam emekli olup rahat edeceği bir zamanda amansız bir hastalığa yakalandı. Vefat ettiğinde daha 58 yaşındaydı.
Bunların bir şey soracağı yok canım. Biz ne gidip geliyoruz böyle?
Sıkıysa gelme.
Babası eski valilerden Cevat Yurttaş'tı. 1944'te Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde dünyaya geldi. Babasının görevi nedeniyle çocukluğu farklı illerde geçti. İstanbul Üniversitesi'nde okurken tiyatroyla tanıştı. Ulvi Uraz dahil birçok tiyatro topluluğunda yer alan Savaş Yurttaş, daha sonra uzun seneler sahnesinde seyirciyle buluşacağı Ankara Sanat Tiyatrosu'na katıldı. O dönemin en aykırı ve devrimci topluluğunun altın kadrosunun bir üyesi oldu. Tiyatro yapmanın zor ve pek para kazandırmadığı senelerdi. Savaş Yurttaş buna rağmen sahnede senelerce şevkle oynadı. 1970'lerin başında televizyon izleyicisiyle buluştu. TRT'de uzun yıllar Şener Kökkaya ile birlikte Eğitici 5 Dakika programını yaptı. O yapımdaki Kavruk Hasan tiplemesiyle hafızalara kazındı.
Allah'ım sen aklıma sahip ol ya Rabbim.
1978'de Yılmaz Güney'in cezaevinde senaryosunu yazıp Zeki Ökten'in çektiği Sürü filminde Sıddık karakteriyle sinemaya adım attı. Bunu bir sene sonra İhsan Yüce'nin Bebek ve Türkiye'de yasaklanan Kara Kafa yapımı izledi.
Toplantılar yüzünden kovulmadık mı işimizden?
Birkaç sene Yeşilçam'dan uzak kalan Savaş Yurttaş, 1985'te Yılanların Öcü filmindeki unutulmaz rolü Bekçi Mustafa ile sinemaya geri döndü. Filmden önce oynadığı Yılanların Öcü oyunuysa yasaklanmış, tiyatro grupları saldırıya uğramıştı. 1986'da Davacı'da Kemal Sunal'ın başrol ortağı Ahmet'i canlandırdı. Onu Yeşilçam'da hafızalara kazıyan en iyi performanslardan birini sergiledi. Davacı en çok bilinen yapımı oldu.
Hay ben senin davanı.
Ben de senin.
Savaş Yurttaş önüne gelen her projede yer alan bir sanatçı değildi. Daha çok toplumsal sorunları aktaran, mesajı olan yapımlar ve köy temalı hikayelerde oynuyordu. Güneşe Köprü, Suçumuz İnsan Olmak, 72. Koğuş, Sarı Mercedes, Asiye Nasıl Kurtulur o filmlerden birkaçıydı.
Yalnız bir gün isteyeyim senden ha?
Ona iyi davran.
Savaş Yurttaş sinemanın, Yeşilçam'ın sahici oyuncusuydu. Sanki rol yapmıyordu. Gerçekten o anları yaşıyormuş gibi oynuyordu. Buna hafif kısık ama kulağa hoş gelen gerçek sesi de eklenince ortaya izlemeye doyamadığımız roller çıktı.
Özellikle beceri konusunda çok iddialıyım.
Savaş Yurttaş 1990'da Bizimkiler dizisinin ikinci sezonuyla TRT'ye geri döndü. 70'lerin Kavruk Hasan'ı artık Yengeç Hüseyin olarak karşımızdaydı. Mahallenin uyanık, biraz da bencil ve dedikoducu eskicisini canlandırdı.
Ne yapalım enişte? Olmazsa öyle olacak.
Savaş Yurttaş 1990'da başladığı Bizimkiler dizisiyle 12 yıl boyunca yüzlerce bölümde evlerimize konuk oldu. Artık o da diğer karakterler gibi bizden biriydi. Araya Duruşma ve Şelale gibi filmleri sıkıştıran usta oyuncu, Bizimkiler ekibinin Yazlıkçılar dizisinde de Fikret karakterini canlandırdı. TRT yılları Savaş Yurttaş'a sevdiği kadınla tanışma fırsatı da sundu. TRT'nin prodüktörlerinden Bahar Daldal'la evlendi. Bu birliktelikten kızı Eylül Yurttaş dünyaya geldi. Usta oyuncu film ve dizi çekimleri için sürekli İstanbul'da olduğundan senelerce iki kent arasında mekik dokudu. İşi İstanbul'da, eşi Ankara'daydı. Ancak hafta sonları ya da izinli olduğu günlerde beraber vakit geçiriyorlardı. Savaş Yurttaş bir dönem özellikle oynadığı dizilerle beğeni toplayan ünlü oyuncu Başak Köklükaya'nın da dayısıydı. Bizimkiler ve Yazlıkçılar dizilerinde birkaç bölümde beraber oynadılar. Ankara Sanat Tiyatrosu'nun sinema ve televizyona armağan ettiği yeteneklerden biriydi Savaş Yurttaş. Özellikle köy temalı filmler için biçilmiş kaftandı. Biraz duman, biraz sigara, biraz da gam keder yüklüydü. Yeşilçam'daki çoğu oyuncunun aksine birçok yapımda kendi sesiyle oynadı.
Birden kalabalıkta sıkışıp ayakların böyle yerden kesilecek.
Yıllarca tiyatro, film ve dizilerde çalışan Savaş Yurttaş, tam emekli olup biraz rahata ereceği zamanda kötü bir haber aldı. Gırtlak kanserine yakalandığını öğrendi. Türkiye'nin ardından gırtlak kanseri tedavisi için Londra'ya gitti Savaş Yurttaş. Ancak farkındaydı hastalığın ne kadar ağır olduğunun. Tıp bu hastalığı yenmek için yeterli değil, Allah katında destek gerekli. İnşallah birkaç hafta sonra yenilgi haberiyle değil, kurtuluş haberiyle Türkiye'ye döneceğim diyordu.
Tahsilimin yanı sıra sporla da uğraştım.
Duaları kabul oldu Savaş Yurttaş'ın. Tedavi sonuç verdi. Ses telleri zarar görse de gırtlak kanserini yendi ancak Türkiye'ye döndükten bir süre sonra yine kötü bir haber aldı. Bu kez durum daha ciddiydi. Akciğer kanserine yakalanmıştı. Yine uzun ve zorlu bir tedavi süreci, kemoterapiler başladı. Akciğer kanseriyle 1,5 yıl mücadele etti Savaş Yurttaş. 8 Nisan 2002'de tedavi gördüğü Ankara Hacettepe Tıp Fakültesi Hastanesi'nde 58 yaşında hayatını kaybetti.
Savaş Yurttaş için ilk tören senelerini verdiği Ankara Sanat Tiyatrosu'nda yapıldı. Kocatepe Camisi'nde cenaze namazına katılım yüksekti. Dönemin Kültür Bakanı, Belediye Başkanı ve çok sayıda oyuncu onu uğurlamak için oradaydı. Naaşı kılınan namazın ardından Cebeci Asri Mezarlığı'ndaki aile kabristanında toprağa verildi. O dönem Bizimkiler dizisinde oynayan çok sayıda oyuncu birkaç yıl arayla hayatını kaybetti. İlk olarak Yavuzer Çetinkaya 1992'de daha 44 yaşındayken kalp krizinden öldü. Bir yıl sonra ise Yaman Okay, pankreas kanseri nedeniyle daha 41 yaşındayken vefat edince herkesi yasa boğdu. 1997'de Bizimkilerin babası Orhan Çağman da rahatsızlandı. Yıllar boyu içtiği sigara ve aldığı alkol karaciğerini bitirmişti. Tedaviler sonuç vermedi. 18 Eylül 1997'de 76 yaşında vefat etti. Aynı sene dizinin diğer bir oyuncusu Ayton Sert, 2000 yılında Güzin Özipek ve 2001'de ise Latife Saruhan vefat etti. Dizideki Yaprak Dökümü Savaş Yurttaş'la devam etti.
Ah Hüsnü ah! Beğendin mi şu yaptığını?
Savaş Yurttaş Yeşilçam'da hakkı teslim edilmemiş, yeteneğini karşılayacak rolü çoğu defa alamamış bir oyuncuydu. O rol geldiğinde ise nasıl oynadığını Davacı, Yılanların Öcü ve 72. Koğuş gibi filmlerle herkese ispat etti. Usta oyuncu 58 yaşında hayata veda etse de yer aldığı sinema filmlerinin yanı sıra özellikle zamanında milyonlarca kişiyi ekrana bağlayan Bizimkiler dizisiyle halen sevenlerine eşlik etmeye devam ediyor.
Bunların bir şey soracağı yok canım. Biz ne gidip geliyoruz böyle?
Sıkıysa gelme.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.